Karamsarlığa kapılmaya gerek yok.
Kapılmaya gerek yok kısacası.
Yani o sizde bitiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, yani fırsatları değerlendirmek lazım. Ben e, şunu da söylüyorum. E, namazın kazası olur ama fırsatın kazası olmaz diyorum.
Değil mi? Evet, çok haklısınız.
Evet.
Peki bu fırsatları iyi değerlendirebilmek, nasıl başaracağız bunu? Örneğin karşımızda bir fırsat var ama belki biz onu fark edemedik. Yeni fırsatlar yaratmak nasıl olur peki?
Evet. Gözlemleyerekten, e, araştıraraktan.
Hı hı. Bu da yine kişinin kendi elinde olan bir şey galiba, değil mi?
Her şey sizde bitiyor Serhat Bey.
Hı hı.
Her şey sizsiniz.
Hı hı.
Yani her şey sizsiniz. Proje, e, özel hayatınızda, iş hayatınızda her şey sizde bitiyor. Yani e, kötü diye bir şey yoktur ya.
Hı hı.
Kötü düşünce vardır. O sizin ufkunuza bağlı. Biraz önce Mevlana Hazretleri'nin söylemiş olduğu sözde olduğu gibi. Her şey sizde bitiyor. Ne düşünürseniz o karşınıza çıkar.
Muhakkak öyle tabii ki iyi düşünelim, iyi yaşayalım. O en önemli anahtarımız ama elbette hayatta bazı şeyler de insanın kontrolünde olmayabiliyor.
Evet. Mutlaka yani o, o da elimizde olan olmayan bir şeyler. Yani ona dövünüp ona üzülmek e, zaman kaybıdır.
Hı hı.
Yani zaman çok çok önemli. Zamanı çok iyi değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Yani e, hatta benim bir hocam vardı. Şöyle bir şey söylerdi. En iyi öğretici zamandır, zamansız öğretir diye bir söz vardı.
Hı hı.
E, olumlu olmak lazım. E, pozitif olmak lazım. Hayatı sevmek lazım. İnsanları sevmek lazım. E, her şeyde bir güzellik görmek gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki şimdi anlattıklarınızdan az önce de söyledim. İnsanın kendisini iyi tanıması lazım ve bu şekilde yola çıkması lazım dedik.
Evet. Evet.
Peki biraz da, eee, aslında üniversite tercihlerine, meslek tercihlerine gelmek istiyorum ki şu dönemlerde, eee, birkaç ay sonra da yine gençler bazı tercihlerde bulunacaklar.
Evet.
Kendi hayatlarını, kaderlerini belirleyecek tercihler olacak bunlar. Eee, buraya getirirsek işi, Türkiye'deki üniversite hayatıyla, eee, üniversiteden mezun olup meslek hayatına geçiş arası o evre, eee, nasıldır şu anda? Bir sancı var mı orada sizce?
Bence yok. Ee, yine aynı şeyi getireceğim. Ben e, kişi bitirdiği okul, bitirdiği bölümle e, kendini şartlandırmazsa, kendini iyi yetiştirirse e, başarılı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani öyle bir okul bitirin ki e, size e, yani okulunuzu sormasınlar.
Hı hı.
Okulunuzu sormasınlar. Bana sormazlar mesela. Benim en son işe başlarım, iş biter, ne mezunuydun derler. Ha öyle mi diye de soranlar oluyor.
Hı hı.
Yani kişinin kendisini geliştirmesiyle alakalı.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımız hani üniversiteyi farklı bir dünya orası. Yani üniversiteyi kazandık, işler bitti.
Hı hı.
Hayır bitmiyor. İş o zaman başlıyor.
Hı hı.
Yani ben e, okul devam ederken alternatif bu tür eğitimlere çok katıldım. Yani diplomamı süsleyen bir sürü sertifikam vardır benim örneğin.
Hı hı. Hı hı.
E, çok iş yerlerine çalıştım. Ücret alma, almadığım e, iş yerleri oldu. Sırf kendimi geliştirmek, piyasayı öğrenmek, insanlarla iletişimi öğrenmek adına.
Hı hı.
E, kişinin kendini geliştirmesiyle bağlı. Ben hayata böyle bakıyorum.
Evet, çok haklısınız. Eee, yine her şey aslında kendimizde bitiyor diyorsunuz.
Evet.
E, ama işte malum belki de o tercihler yapılırken çok sağlıklı yapılamayabiliyor. Az önce de bahsettiğiniz belki kendimizi tanımadan tercihlerde bulunabiliyoruz.
İyi bir rehber. Evet.
Bunlara çok fazla takılmamak lazım o halde anladığım kadarıyla.
Evet. Kesinlikle. Yani kişi değil, değil, değil.
Hayat sadece okuduğunuz bölümden ibaret değil, farklı işlerde de yapabilirsiniz, farklı işlerde de bulunabilirsiniz.
Yani birazcık e, Kafamızı kaldırıp şöyle etraflıca düşünüp bakmamız gerekiyor. Olup bitenleri görmemiz gerekiyor. Ama bunda da her şeyde bir olumlu yanı bakmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Peki şimdi Ordu'daki girişimcilerden yine biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Az önce en çok nelere talep edildi diye sormuştum. Peki yaş aralığına baktığımızda yine az önce söylediğiniz gibi yirmi beş kırk yaş arası mı Ordu'da da?
Ee, emekli olan arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
Ee, emekli olan şu an sınıfımızda bir, iki, üç, üç, dört tane arkadaşımız var. Emekli olan e, bir tane öğretmen, e, iki tane öğretmen arkadaşımız var mesela.
Hı hı.
Biz bazı e,
Onların fikri neydi peki? Çünkü büyük bir tecrübe de var aslında ortada, yaşam tecrübesi var. Nasıl bir fikir üretmişler merak ettim açıkçası.
birisi e, doğal yaşam üzerine e, bu e, bitkisel ürünlerin e, pazarlanması, hatta imalatını düşünen.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri de pansiyon üzerine mesela. Benim e, şiddetle ve hiddetle önerdiğim e, iş fikirlerinden bir tanesi pansiyon.
Evet. Hı hı.
E, kendisinin hazır yeri olduğunu söyleyen bir e, öğretmen, e, emekli e, kursiyer arkadaşımız, büyüğümüz öyle diyelim.
Hı hı.
E, bu yönde iş yeri, iş fikirleri var. Böyle bir iş yeri açmayı düşünüyorlar.
Hı hı.
E, bu şekilde
Peki Ordu'da da yine bayanların ağırlığı var mı? Az önce söylediğiniz gibi.
şu anki sınıfımda ağırlıklı erkekler var.
Evet.
E, Ünye'de e, tam tersiydi. Bayanlar daha çok ağırlıktaydı.
Hı hı.
E, bu talep meselesi, yani e, bakış açısı, e, kendilerini geliştirmek isteyen, işte benim bir hayalim vardı, ben bunu kurmak istiyorum diyen.
Hı hı.
Yalnız şu, şu da var, e, bir arkadaşlarımız bir heyecanla, bir şevkle derse geliyorlar.
Hı hı.
E, biz onlara gerçeklerle yüzleştirdiğimiz zaman e, omuzları düşüyor. Ama biz tekrar o omuzları kaldırıyoruz.
Evet.
Yani şöyle, e, hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayın. Siz kendinize güvenin.
Hı hı.
Zaten bir yola çıkmışsınız. Kendinize güvendiğiniz zaman bu işin, e, işin üstesinden gelirsiniz diyoruz. Yani eninde sonunda mutlaka en çok sorulan sorular.
Hı hı.
Acaba biz destek alabilecek miyiz?
Hı hı.
Biz de diyoruz ki mevzuata uygunsa, prosedüre uygun işler yaptıysanız mutlaka eninde sonunda devlet size desteğini verecektir. Ve veriyor da.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi bir süreçten bahsediyoruz aslında burada. İlk başta bir fikir üreteceğiz, sonra başvurumuzu yapacağız, eğitimler alınacak, kabul edilecek vesaire ve sonunda tüm bu aşamalar bittikten sonra hayalini kurduğumuz o işe sahip olacağız.
Evet. Evet. Olacağız.
Peki bu süreçte en önemli aşama sizce neresi? Fikir üretme kısmı mı yoksa eğitimler mi en önemli, yoksa hiçbirini ayırt edemeyiz, hepsi bir zincirdir mi?
Motivasyonu, güveni, motivasyonu.
Ne, ne dersin? Motivasyon.
Tabii.
Hı hı. Burada da iş size düşüyor galiba.
Çünkü e, <laughs> biz onu derslerde verdiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, derslerde biz o motivasyonu veriyoruz. E, o motivasyonu aldıktan sonra çünkü çok şeyle karşılaşıyor.
Hı hı.
E, son yıllarda özellikle bizim artık e, insanlarımız tez canlı olmaya başladılar. E, sabırsız olmaya başladılar. Yani birazcık daha yavaş, daha relax, daha e, rutinine gitmek anlamında, sakin olmak anlamında.
Hı hı. Hı hı.
E, zaten bir yola çıkmışız. Eninde sonunda bu gerçekleşecek.
Hı hı.
Ha, birazcık daha sabırlı, biz hemen olsun istiyoruz. Artık insanlarımız sonuç odaklı olmaya başladılar iyice.
Hı hı.
E, bir an önce bitsin, alalım e, desteğimizi falan şeklinde. Ama biz derste söylüyoruz, diyoruz ki arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle buradan para gelecek diyerekten iş yeri açmayın.
Hı hı.
Zaten öyle bir iş fikri de olmaz. Çünkü tökezler.
Evet.
Kurulan geçtikten sonra
Birincil amacımız sadece para olmayacak o halde.
kesinlikle kendimize olan güvenimiz olacak, bir iş fikrimiz olacak ee, ve ben bunu kuracağım.
Hı hı. Hı hı.
Devletten gelecek olan para bir yerde benim için bir piyango olacak açıkçası.
Hı hı.
Çünkü e, borçlanacaksınız. Yani o kadar basit bir şey değil.
Kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani şu an ders anlatma süreci...
Ama buna rağmen çok fazla başvuru olduğunu söylüyorsunuz mesela.
Evet. Ee, işte oranlara bakmak gerekiyor. Yani kursa katılanlar, o yüzden özellikle mülakat alınıyor ki gerçekten ciddi olanlar gelsin bu kursa.
Hı hı.
Çünkü aldıkları belgenin değeri yüz bin lira.
Evet.
otuz bin liraya kadar hibe var, yetmiş bin liraya kadar makine tesisat kredisi var.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım soru oraya doğru gelecek. Ben onu bekliyordum sizden.
Evet. <chuckles>
Ee, çünkü evet otuz bin lira hibe alacağım diye geliyor e, girişimci arkadaşımız ama bunun o kadar kolay olmadığını da görüyor.
Buyurun, hazır yeri gelmişken siz devam edin isterseniz. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani hep onun üzerinde hayaller kuruyor. Biz durduruyoruz. Hayır arkadaşım.
Hı hı.
Totalde budur. Harcamalarını yapacaksın, ona göre alacaksın. Dediğimiz gibi bayanlarda yüzde seksen, erkeklerde yüzde yetmiş.
Hı hı.
Ne harcarsanız e, karşılığında ne ödeme dekontu ve faturasını götürürseniz KOSGEB onu size erkekse yüzde yetmiş, bayansa yüzde seksen olarak geri ödeyecek diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da üst limiti otuz bin lira hibe, yetmiş bin lira makine tesisat kredisi diyoruz.
Evet.
Ama e, dışarıdan öyle algılanmıyor. E, burada bizlere çok iş düştüğünü düşünüyorum. Yani çok iş düşüyor. Bilgi kirliliği çok fazla.
Hı hı.
Kursa gidiyor vatandaş, alamadığını söyleyenler var. Projesini vermiş. Evraklarınızı vermezseniz sizin devlete daha önceki yıllarda borcunuz varsa para tabii ki gelmeyecek.
Hı hı.
Netice burası devlet kurumu.
Evet, eee, prosedürü iyi bilmek gerekiyor.
Kesinlikle. Biz onu anlatıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, bunu anlattıktan sonra arkadaşlarımız birazcık daha şevkleri bozuluyor ama daha sonra toparlıyoruz tabii ki. Yani e, siz bu yola çıkmışsınız, e, o kadar insan arasında seçilmişsiniz, eğitime gelmişsiniz, belgenizi alıyorsunuz e, ve belgeyi ne zaman kullanacağız diye soran arkadaşlarımız oluyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Peki Sayın Köknar, artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz süremizin.
Evet.
Eğer söylemek istedikleriniz, eksik kaldığını düşündüğünüz yönler varsa birkaç cümleyle onları da toparlayalım isterseniz.
Çok mersi, teşekkür ederim e, Serhat Bey.
Buyurun.
E, fikirleri varsa, iş yeri açmak istiyorlarsa, kendilerine güveniyorlarsa e, ve bu konularda birikimleri varsa özellikle maddi anlamda e, devletimizin desteğinden e, yararlanabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. E, bu noktada devlet destek ver-, vermekte. Özellikle KOSGEB e, Bu noktada e, desteklerini devam ettirmekte. Arkasından e, kendilerini geliştirme noktasında eğitim şart diyorum. Sadece bu KOSGEB'le alakalı değil. Bu, bunun veriliş amacı da odur zaten. E, girişimcilik eğitimi. Yani e, kaba düzenle, eski düzenle iş yeri açmayın.
Hı hı. Hı hı.
Bir kendinizi tanıyın, bir tartın, piyasayı bir görün. Satış nedir, pazarlama nedir, iş yeri nasıl kurulur? Bunlarla alakalı.
Hı hı.
Gelin bu eğitimi görün. Ondan sonra iş yerinizi açın deniliyor. E, zaten ona göre de mülakatlar yapılıyor. İnsanlarımız kendilerine güvensinler. E, hayat çok güzel, insanlar çok güzel, Ordu çok güzel.
Evet, son kapanışınız da bu, ııı, cümleyle olsun. Hayat güzel, insanlar güzel, iyi düşünelim, iyi şeyler olsun, iyi yaşayalım diyelim.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok faydalı olduğuna inandığım bir yayındı.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok mersi. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.